G T A oyunları şüphesiz oyun dünyasının en popüler oyun markalarından biri. Hatta belki de en popüleri. kırk elli yaşındaki amcalara, teyzelere G T A ne diye sorsak onlar bile biliyor olabilirler. Ben de hayatım boyunca bu seriyi tekrar tekrar oynadım, bitirdim. G T A altı çıkana kadar da tüm üç boyutlu G T A oyunlarını tekrardan bitirmek istiyordum. E artık YouTube'da da bir oyun kanalım varken, oynamışken de sizlerle paylaşmak istedim. Gelin G T A üç ile başlayalım. Bakalım ilk üç boyutlu G T A oyunu günümüzde oynanır mıymış? Bu arada oyunların Definitive Edition versiyonlarını oynayacağım. Çünkü otomatik kayıt sistemi falan da mevcut. Bu versiyonları ben de hiç oynamamıştım. Benim için de bir ilk olacak. Öncelikle hikayeden başlayalım. Oyunumuz Liberty City'de geçiyor. Ana karakterimiz Claude bir soygun sırasında sevgilisi Catalina tarafından ihanete uğruyor ve vuruluyor. Polisler de yakalıyor. Ancak Claude hapishaneye götürülürken bir başka adamı kaçırmak için gelen elemanlar polisleri öldürüyor ve Claude da fırsat bu deyip kaçıyor ve oyun tam anlamıyla başlıyor, kontrolü bize geçiyor. Claude'un amacı ise bu şehirde güç kazanıp eski sevgilisinden intikam almak. Bunun için de şehirde insanlarla tanışmalı ve güvenlerini kazanmalı. O yüzden oyun boyunca bol bol yeni insanlarla tanışıyor ve onların ayak işlerini yapıp güvenlerini kazanmaya çalışıyoruz. Bu tanıştığımız insanlar ise genel olarak şehirde çetecilik yapan liderler ve mafyatik insanlar oluyor. Yani kısaca şehrin büyük adamları diyebiliriz. Ancak oyun hikayesiyle ilgili eleştireceğim çok büyük yanlar var. Dediğim gibi oyun boyunca birçok insanla tanışıyoruz. Ancak bu insanlar o kadar etkisiz ki oyunu bitirdiğim anda oyundaki yan karakterlerin adını unuttum. Hepsi çok boş tipler. Sürekli git bunu yap, git şunu yap, git şunu vur tarzı şeyler söylüyorlar ve sizi etkileyemiyorlar. O yüzden de o karakterleri anlayamadan unutup gidiyorsunuz. Oyun evet intikam diye başlıyor ama son görevlere kadar boş boş çete işleriyle, ayak işleriyle uğraşıyorsunuz. Sadece oyunun sonlarına doğru bir anda Catalina tekrar ortaya çıkıyor ve intikam alacağımızı hatırlıyoruz. İntikamımızı da o kadar boktan bir şekilde alıyoruz ki sizlere anlatamam. Spoiler olmasın diye göstermiyorum ama cidden çok boktan ve basit bir şekilde alıyoruz. Zaten bence sıkıntı oyunun başında başlıyor. Daha Catalina ile vakit geçirmeden, onu tanımadan intikam almak için yola çıkınca biraz boş gelebiliyor. İnsan tanımadığı birinden intikam almak ister mi? Tabii ki istemez. Önce bir tanıyacağız, zaman geçireceğiz, ihanete uğrayacağız, ondan sonra intikam alacağız. Ancak oyun direkt ihanetle başlayınca intikam almanın pek tadı tuzu kalmıyor. Dediğim gibi G T A üçün hikayesi pek etkileyici değildi. Bunda bence ana karakterimiz Claude'un da katkısı var. Biliyorsunuz ki Claude asla konuşmuyor. Rockstar onu öyle dizayn etmiş. Dışarıdan bakınca havalı duran bir karakter kendisi. Ancak adam ne olursa olsun konuşmuyor, konuşmadığı için de duyguları bize geçmiyor ve benimseyemiyoruz. Kendisiyle bağ kuramayınca da çok fazla sevilen bir karakter olmuyor ve hikayesini pek siklemiyoruz. Zaten G T A serisindeki ana karakterlere baktığım zaman kendisi en az sevilen karakter olabilir. Catalina da oyunun baş düşmanı ancak oyunda toplasan üç beş dakika anca gözüküyor. O yüzden onu hiç konuşmaya bile gerek yok. Kısaca G T A üç bugün, hatta bence ilk çıktığı vakitte bile hikayesi için oynanacak bir oyun değil. Gelin oynanışa geçelim. G T A üç seri için çok önemli bir oyun. G T A serisi bugün bu kadar popüler olduysa bu oyunun önemi çok büyük. Çünkü kendisi G T A oyunlarının prototipi gibi. Klasik araba sürdüğümüz, silah kullandığımız, açık dünyada dolaştığımız, görevler yaptığımız bir oyun. Gelin mekaniklerine bakalım. İlk olarak araba sürmekten bahsedersek sanırım bu oyunda en keyif aldığım şey araba sürmekti.
Aradan yıllar geçmesine rağmen araba sürmesi halen eğlenceli ve hiç eski hissettirmiyor. Zaten oyun boyunca en fazla yaptığımız şey araba sürmek. O yüzden de bundan sıkılmamak oyuna artı puan yazıyor. Sadece arabalar biraz fazla kayıyor, onun dışında bir problem göremedim.
Here's a piece of my heat that I won't take. He's been sold a dream.
Savaş mekaniklerine geçersek de yakın dövüşte insanları veya düşmanlarımızı dövebiliyoruz ama hiç eğlenceli değiller. Bir iki defa yaptıktan sonra maalesef günümüzde pek zevk vermiyor. Bu arada şu eski G T A oyunlarında adamları dövdükten sonra ambulansın gelip kalp masajı yapıp insanları tekrar canlandırmasına bayılıyorum. Silah kullanması yine biraz daha iyi hissettiriyor ancak o da çok kalas. Ne bir vuruş hissi var ne de bir ağırlığı, öyle boş boş ateş ediyor gibi hissediyorsunuz. Bazı silahları kullanarak kafa falan patlatabiliyorsunuz, o halen eğlenceli hissettiriyor ancak onun dışında maalesef silah mekanikleri de günümüzde bayağı kötü hissettiriyor. Oyunun görev yapısına geçersek de bu oyunda o kadar çok boş görev yapıyoruz ki sürekli sıkıcı saçma sapan görevler var. Örneğin bir görevde şu kadar zamanda şu kadar araba çal diyor. Bir başka görevde git şu pencereden bomba at diyor. Gibi gibi boş boş birçok görev var oyunda. Özellikle ben bir tanesinde kafayı yedim. Görevde banka soyacağız diye bilgi veriliyor. Ben de heyecanlandım. Ancak ekibimizle bir gittik, biz sadece arabada bekliyoruz. Adamlar bankayı soyup geliyor. Sonra da araba sürüp kaçıyoruz. Cidden sıkıcı bir görev yani. En boktan görevlerden biri ise bir tane kamyonu korumaya çalışıyoruz ama neredeyse tüm şehri dolaşıyoruz. on dakika boyunca yavaş yavaş araba sürerek şu kamyonu takip ediyoruz ve cidden kafayı yedirtti. Tabii ki birkaç tane eğlenceli görev de mevcut. Mesela bir görevde karakolu basıp patlatıp oradaki adamı kaçırıyoruz. Bayağı aksiyon dolu bir görevdi ve eğlenceliydi. Bir başka görevde ise bize şehirdeki kahvecileri bombala dediler. Ancak yerlerini bilmiyorsunuz. Tüm şehri dolaşıp bulup kahvecilerin kafasına roket atıyorsunuz. Oyun o noktaları senin bulmanı istiyor. Bu da keşif duygusunu veriyor. O yüzden o görevde de zevk aldım. Neyse uzatmayalım. Kısaca oyundaki görevlerin yüzde sekseni sıkıcı, boş görevlerdi. Eskiden bu görevler zevk veriyor olabilir ki çocukken ben de zevk alırdım ancak günümüzde iyi hissettirmiyor. Bu arada G T A üç sanırım en hızlı zengin olduğumuz G T A oyunu olabilir. bir iki saat oyun oynayıp ana görev yaptığın zaman yüz binlerce dolarınız oluyor. Ancak para bu oyunda ne işe yarıyor derseniz de hiçbir işe yaramıyor derim. Oyunda parayla yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Sadece silah ve mermi alabiliyoruz o kadar. Onun dışında para bir boka yaramıyor. Öyle oyun bitene kadar cebinizde boş boş duruyor. Liberty City'de bu parayı harcayıp yapacak şeyler bulamıyorsunuz. Liberty City demişken de bu şehirde gezmek halen eğlenceli. Adamlar o yılda bile canlı bir şehir havasını çok iyi vermişler. Şehirde birçok insan, araba falan görebiliyorsunuz ve kalabalığı canlılığı hissedebiliyorsunuz. Ancak onun dışında şehirde dediğim gibi yapacak fazla bir şey yok. Araba dışında tekne falan da sürebiliyoruz ancak onlar da bana pek keyifli gelmedi. Oyunun yapay zekası cidden problemli. Ana versiyonda nasıl da hatırlamıyorum ancak Definitive Edition versiyonda cidden yapay zeka diye bir şey yok. Oyunda böyle inanılmaz can sıkıcı bug'lar yok. Ancak arada sırada saçma sapan bug'lara denk gelebiliyorsunuz ve açıkçası bazen böyle şeyler yüzünüzü güldürebiliyor. Ben mesela şu olayı ilk kez yaşadığımda bayağı komiğime gelmişti.
Komik demişken de normalde G T A oyunlarının böyle kendine has bir espri tarzı vardır, bilirsiniz. Saçma karakterleri olaylar ile falan sizi güldürebilir. Bu oyuna da bu tarz karakterler, sahneler falan koymuşlar ancak ben nedense pek gülemedim, eğlenemedim. Grafiklere gelirsek de oyunun Definitive Edition versiyonunun grafikleri fena değil. Çözünürlük kalitesi falan gözü rahatsız etmiyor. Ama bence oyunun orijinal grafikleri bundan çok daha iyiydi. Oyunun en sevdiğim yanı ise kesinlikle müzikleri oldu. Araba sürerken radyoda çalan müzikler o kadar iyiydi ki şu an G T A üçü çok fazla sıkılmadan bitirebildiysem o müzikler sayesinde. Araba sürerken o güzel müzikleri açıp şehri dolaşmak, görev yapmak oyunu bitirmemdeki en motive edici ve sıkılmamı engelleyen şey oldu. Araya şunu da sıkıştırayım. Bu Definitive Edition versiyonu performans olarak cidden sıkıntılı. İlk çıktığı zaman çok daha büyük problemleri vardı. Bok gibiydi. YouTube'dan videolarına bakabilirsiniz. Sonradan sürekli up-, update yapıp oyunu geliştirmeye çalıştılar. Ancak sürekli F P S düşüp düşüp duruyor. Sabit bir performans alamıyorsunuz. Bazen yüz yirmi, bazen yüz kırk dört, bazen altmış yetmişlere kadar düşebiliyor F P S. Bu üç eski oyuna hala bu kadar para isteyip optimizasyonda sıçmak da bence büyük bir ayıp. Neyse. Sanırım genel olarak bahsetmek istediğim her şeyden bahsettim. Evet, video boyunca genel olarak G T A üçü eleştirdim, farkındayım. Saygım cidden sonsuz. Kendisi efsane ve belki de hiçbir zaman unutulmayacak oyunlardan biri. Dediğim gibi belki de G T A'yı G T A yapan oyun. Ancak günümüzde oynamak istediğimizde biraz eski ve sıkıcı kalabiliyor. G T A üç oynamak yerine San Andreas veya Vice City oynamak daha iyi bir seçim diye düşünüyorum. İleriki videolarımda onlarla ilgili de konuşacağım. Şu an bana biri gelip G T A üç halen oynanır mı diye sorarsa ben şöyle derim.